Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Detaylar geldikçe sandık kokusu ile ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gelen duyumlar yönünde Karsu'nun kardeşi diziye bomba bir giriş yapacak arkadaşlar. Peki önümüzdeki bölümlerde Karsu'yu ve kardeşini nasıl bir süreç bekliyor? Arkadaşlar Karsu zaten zor durumdaydı ve kardeşinin de kendisine ihtiyacı olduğu için kardeşini de yanına alacak ama kardeşiyle de arasının hiç iyi olmadığını buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öte yandan Gamze ve Reha arasında yaşanacaklar bizlere ekranları kilitleyecek. Tabii ki de Reha Karsu'yu aldatmasına rağmen Karsu'dan da vazgeçemeyecek. Önümüzdeki bölümlerde Karsu'yu tekrardan kazanabilmek için tabii ki de hamleleri olacak ama Karsu en sert şekilde bu hamlelere karşılık verecek. Reha'yı hiçbir şekilde affetmeyecek. Peki kimler Karsu Reha'yı affetmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tılsım sevenler ayrıca arkadaşlar ve nefret edenler yorumlarda belirtirse sevinirim arkadaşlar. Tılsım karakteri bakalım kimle kalacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Büyük bir ihtimalle Reha ve Gamze ile birlikte kalacağı gelen duyumlar yönünde. Detaylar geldikçe dediğim gibi buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla.